Yaşadığımızı biliyorum fakat kızınızın parasızlık yüzünden çalışmalarına başarısız olmasına izin verecek kadar acımasız mısınız? Margaret. Mücevher kutusu.
These jewels must be worth a small fortune.
Bu mücevher küçük bir servet değerinde olmalı.
A vanity purse.
Makyaj çantası oldukça kaliteli.
It is of high quality.
Mektubunu aldığımıza şaşırdık. Bizi düşünmeden ayrıldığın ve geçen bunca seneden sonra bizden nasıl para isteyebileceğini düşünebildin. Bizimle üniversitedeki başarının hiçbir detayını asla paylaşmadın fakat şimdi paylaşmayı mı seçtin? Yeni arkadaşların kadar yüksek kesimden olmadığımız için bizden utandığını düşünüyoruz. Evet, biz mütevazi insanlarız fakat bizim daima yaptığımız gibi ailenin ilk sırayı koymayı öğrenmelisin ve hiçbirimiz onların şanına yanaşamayız. Patronun Bay Dune ile olduğun gibi. Hayır Margaret, sen bize utanç getiren kişisin. Annen ve baban. Aga be. Burada niye iptal olmadı oğlum bu? Mektup varmış burada bir tane de. Sevgili Margaret, finansal sorunlarının şu aralar ne kadar arttığını biliyorum. Böyle bir çıkmazda kalmama, kalmana göz yummayacağım konusunda sana güvence vermeme izin ver. Zengin bir ailede doğdum. Eğer ki yardımımı kabul edersen bunu bir onur olarak düşüneceğim. Sadık hizmetçin Albert. Yok ya. Yok ya. Albert'in hırsı vardı. Abi White ve Dune, White'ın çalışmaları. White'ın kovulması eşleşti, güzel. Bayan White ve Bayan Bay Dune yakın zamanda bir fikir ayrılığı yaşamışlar. Montague Dune, Bayan White'ı köy bahçelerinden çıkarmayı planlıyormuş. Evet abi. Ailesi ve çalışmalar. Ölümcül bitkiler. White ve Dune. Ailesi ve şey Dune. Margaret White'ın çalışmaları ve sosyal durumun tamamen Montague'un servetiyle bağımlıydı. Evet. White'ın çalışmaları. Zehirlenme yok. Tamam. Geri gel. Devam edelim. Bu da tamam. Başka bir şey yok değil mi? Yok. Diğer odalara bakalım. Diğer odalara bakalım. Diğer odalara bakalım.
Nursery.
Fidanlık. Gir abi. Abi niye böyle saçma dönüyorsun ya? Gir. Bir şey yok mu?
A thesis written by Martin.
Martin Hamish tarafından yazılmış bir tez.
A glasses case. This area serves as Martin Hamish's office.
Gözlük kabı, içi boş. Bu alan Martin Hamish'in bürosu olarak kullanılıyor.
An award presented to Martin Hamish for best a master's degree diploma.
Martin Hamish'e verilen yılın en iyi bitki yetiştiricisi ödülü. Bir uzman derecesinde diploma Martin Hamish'e ait. Ödüller ödüller. Adam yapıyor bro bu işi. Kral bu işi yapıyor. Bir T'miz var burada. Var mı parlayan eden bir şey? Galiba yok.
These young plants must be delicate if they are.
Eğer bu bitkiler fidanlıkla tutuluyorsa narin olmalılar. Olabilir. Tamam, devam. Aa!
It is a bust of Montague Duck.
Bu Montague'un bir büstü. Heykel. Bu parça kopmuş.
I am curious if the marble that we found will fit this place.
Bulduğumuz mermerin bu boşluğa doldurup doldurmayacağını merak ediyorum.
Here it is.
İşte burada.
The marble fragment that we found in the colonial collection.
Koloni koleksiyon odasında bulduğumuz mermer parçalarından oluşuyor. Evet de.
The seeds of plant species are stored here.
Bitki türlerinin doğ- doğumları burada depolanıyor. Tamam. Bu örtü ne kral? Başka bir şey yok mu? Bu, bu mu? Bu kadar mı? Watson! Kaç ayak kaldın lan?
Open.
Aha, bizim reis buradaymış. Ne haber lan?
Day to you, miss.
İyi günler dilerim hanımefendi.
You have some very pretty plants here.
Burada ne kadar güzel bitkileriniz var.
Why, thank you, sir, and good day to you too.
Teşekkür ederim efendim ve size de iyi günler dilerim.
But
Fakat affedersiniz, benim adım Doktor John Watson ve bu da yakın dostum Sherlock Holmes.
Oh, I, I do beg your pardon. My name is Doctor John Watson. This is my good friend, Mister
I am honored to make your acquaintance, gentlemen.
Sizin gibi beyefendilerle tanıştığım için onur duydum. Adım Margaret White.
My name is Margaret White.
Affedersiniz fakat siz büyük dedektif Sherlock Holmes müsünüz?
Excuse
Yes, I am here.
Evet, oyum.
What a pleasure to see you here at Kew Gardens.
Sizi buradaki bahçelerinde görmek ne büyük zevk. Bitkilerin hırsızlığı.
Yes, uh, a theft of plants that took place here a few days ago after their movement.
Evet, birkaç gün önce burada sergilerinin hemen ardından bir bitki hırsızlığı olmuş. O evet, tabii ki bunu neredeyse unutmuştum.
Oh, yes, of course. I quite forgot about that.
Oh, it's quite understandable that you might forget about the theft of the plants, miss, after the tragedy that took place.
Burada gerçekleşen trajediden sonraki bitkilerin hırsızlığının olayını unutmanız oldukça anlaşılabilir bayan.
Yes, the director was a truly...
Evet, müdür gerçekten çok iyi bir adamdı. Kötü bir şanssızlık. Yine mi soracağız hepsini ya?
Would you happen to know why part of the colonial collection?
Koloni koleksiyonunda bir kısım neden boşalttığını biliyor olabilirsiniz.
No, I have never been there.
Hayır, odada hiç bulunmadım. Burada mı çalışıyorsunuz?
Do you work?
Part-time only.
Sadece yarı zamanlı Londra Üniversitesi'nde bir biyoloji öğrencisiyim.
I am a biology student at the London University.
Bay Montague'un oğlu ile aynı sınıfa devam etmekteyim.
I attend the same classes as the... That is how I found my chance to work here for part of my thesis, you see.
Bu da tezim için burada çalışma fırsatını nasıl bulduğumu açıklıyor. Anlarsınız işte, benim için büyük şeref.
It is a great...
Bay Montague'u ne kadar iyi tanırdınız?
How well did you know Mister Montague Dunn?
He was a master, a great leader.
O bir uzmandı, iyi bir liderdi. Onu neredeyse manevi bir baba olarak görürdüm.
I saw him almost as a spiritual father.
He had an exceptional nature?
Olağanüstü bir doğası mı vardı?
Oh, yes, indeed.
O evet, kesinlikle daima çok aktif ve iyimserdi ve oğluna karşı oldukça sert davranmasına rağmen bana karşı çok nazikti.
He was always so active and so optimistic and very nice to me, although he could behave harshly towards his son.
Why so?
Neden öyle?
He loved his son dearly and wanted the very best for him.
Oğlunu çok severdi ve onun için en iyisini isterdi. Bu da onu çok zor beğenen bir haline getirdi.
It made him extremely demanding.
Doğası gereği utangaç olan Albert bu yüzden çok acı çekti.
Albert, who was naturally shy, suffered because of it.
The Divine Syndicate.
Kutsal Sendika, bu isim size bir şey ifade ediyor mu?
Does that name mean anything to you, by any chance?
Not at all.
Hiçbir şey ifade etmiyor ama oldukça hoş bir isim.
But it is a very pretty name.
Most of the doors in Kew Gardens are locked.
Kew bahçelerindeki kapıların çoğu kilitli. Bu oda için bir anahtarınız var mı?
Do you have a key to this room?
Oh, yes.
O evet, Albert anahtarların kopya bir setini verdi.
Albert gave me a set of duplicate keys.
Çalışmalarıma onu rahatsız etmeden devam etmem gerektiğine hemfikir oldu.
He agreed I might carry out my studies without disturbing him.
Sadece geçici olarak tabii ki.
It is only temporary.
Bu da nasıl içeri girdiğini, adamı öldürdüğünü açıklıyor. Ama dur bakalım. Pahalı parfüm. Hani para istiyordun lan sen? Pahalı takılıyor, para istiyor bak. Direkt suçlu bu gözümde benim şu an. İlerli bes, vitamin eksikliği, zavallı aile. Madem pahalı parfüm falan filan yapabiliyorsun. Neyi inceleyeceğiz oğlum? Bulamadım. Hala bulamadım. Dudağında mı kulağında mı? Nerede lan? Ne ki o? Şu değil, şu değil. Kemer değil. Bileklerindeki değil. Vitamin eksikliği. Parmak uçları. Ha tamam, bekar.
Uh, thank you, miss.
Teşekkür ederim bayan.
None of the three people who work at Kew Gardens know why half of the colonial collection was cleared.
Kew bahçelerinde çalışan üç kişiden hiçbiri niçin koloni koleksiyonunun yarısının taşındığını bilmiyor.
So, someone is lying.
Öyleyse. Biri yalan söylüyor.
It is obvious.
Apaçık ortada. Yani burada üç kişi çalışıyor ve bilmiyorlar. Nasıl oluyor bu iş? Aç abi pencereyi. Hava alsın ya.
Materials for college They belong.
Kolej çalışmaları için malzemeler Albert'e ait.
A book about ships.
Ee, de- gemiler hakkında bir kitap, bitkilerle alakası yok.
Nothing at all. These leather gloves are new and of good quality.
Bu deri eldivenler yeni ve iyi kalitede, daha önce kullanılmış gibi görünmüyor.
They do not appear. This place serves as Albert's office.
Bu mekan Albert'in bürosu olarak kullanılıyor. Aynen. Yanlışlıkla tıkladım ya. Pencere açacaktım.
From here, we are unable to see the interior of the colonial collection room.
Burada koloni koleksiyon odasının içini göremiyoruz.
E bir şey var mı kral buralarda? Hala çalışıyor ya. Kızcağız. Devam et. İlgini çeken obje mi? Nasıl yani? İlgimi çeken obje derken? Abi ilgimi çeken obje. Bilmiyorum. Niye öyle yazıyor? Şurada da yazıyordu o.
A ventilation system. It should regulate the temperature.
Falan filan. Tamam tamam geç. Geç. Seri seri gidelim. Şurada ne var? Ha, buralara baktık zaten ya. Bir daha bakmanın esprisi yok galiba.
Water lily green.
Nilüfer serası.
According,
Isınma falan filan cart curt. Bitkileri inceledik. Deterjan falan filan. Buralara baktık zaten. Şöyle bir tur atıyorum bir daha bir şey var mıdır diye de galiba yok. Ne oluyor lan? Bizim çocuk burada mı? Donanmaya girme hayalin varmış.
I perceive that you are passionate.
Passionate?
Tutkulu mu? Hayır, gerçekten değil. Gemileri severim.
I like.
Hepsi bu.
Are you quite sure?
Buna gerçekten emin misin?
You do not seem to be so interested in plants.
Bitkilerle o kadar da ilgileniyor gibi görünmüyorsun.
It's difficult, that's all.
Zor. Hepsi bu. Geleceğim burada.
My future is here.
Bundan başka hiçbir şey asla olamaz.
It has never been about anything else.
Heykel parçası, işaretli çiçek saksıları, kırık saksı üzerindeki sembol, Albert'in umutları, K bahçenin anahtarları. Yanlış oldu.
I perceive that you are Are you?
Passion?
Tamam, ayarlayacağım şimdi.
It's difficult, that's all.
Şimdi ayarlayacağım.
My future is here. It has never been about anything else.
Albert'in umutları. Budur ya. Aynen.
And yet I know that the Royal Naval College rejected your application.
Reddettiğini biliyorum.
Ah, you truly are as clever as they say.
Aa, gerçekten de söyledikleri kadar zekisiniz. Evet, bu doğru ve aslında babam bu fikre oldukça karşıydı.
Yes, that's correct. And in fact, my father, he did his best to ruin my plans, although I almost did succeed.
Neredeyse başarmama rağmen planlarımı mahvetmek için elinden gelenin en iyisini yaptı.
Thank you, young man. We shall see you again soon.
Teşekkür ederim genç adam. Seninle yakında görüşeceğiz. Görüşeceğiz. Seninle.
Diyalog, araştırma. İki diyalogumuz bir araştırmamız var. Tamam. Kral ne yaptın? Kral ne yaptın? K bahçeleri.
Mister Hamish, was someone from your family connected with Kew Gardens?
Bay Hamish, ailenizden herhangi birinin K bahçeleriyle bağlantısı var mı?
Family?
Ailemden mi?
No.
Hayır. Bitkilerim için tutkusu olan sadece ben benim.
I'm the only one with a passion for botany.
Babayla fotoğraf.
I do not think so.
Ben öyle düşünmüyorum. Sizin ve babanızın birlikte K bahçelerinde çekilmiş bu fotoğrafınız tam zıttını söylüyor.
This photograph of you and your father at Kew Gardens suggests the opposite.
Ah, but you have no right to.
Ha, fakat buna hiçbir hakkınız yok.
Do tell us more about your father.
Bize babanız hakkında daha fazla şey anlatın.
He was, indeed, the greatest botanist of his time in the British Empire.
O İngiltere İmparatorluğu'nda döneminin gerçekten en muhteşem bitki bilimcisiydi.
He worked together with Montague Dunn until the end of his life.
Hayatının sonuna kadar Montague Dunn ile birlikte çalıştı.
He brought me in at the age of twelve.
Beni on iki yaşındayken aldı.
Did he get on well with Mister Dunn?
Bay Dunn ile araları iyi miydi?
No, I couldn't say that.
Hayır, bunu söyleyemem. Kew bahçelerini beraber büyüttüler.
They expanded Kew Gardens together, that was all.
Hepsi bu.
And it was all my father's work, for Dunn always lived the high life.
Ve Dunn hep soylu yaşamını yaşarken bu hep babamın işiydi.
So Mister Dunn was not helping your father.
Yani Bay Dunn babanıza yardım etmiyor mu?
Oh, yes, he provided the financial support.
O evet, finansal desteği sağlıyordu. Rolünü yerine getirecek kadar da ilgiliydi.
And as far as he was concerned, that fulfilled his role. But the worst of it was, he declared himself as the master of Kew Gardens.
Fakat hepsinden kötüsü kendini Kew bahçelerinin sahibi olarak ilan etti.
Fame meant nothing to my father.
Şöhret babama hiçbir şey ifade etmiyordu.
So it was easy for Mister Dunn to take all the credit.
Bu yüzden Bay Dunn'un bütün saygınlığı alması kolay oldu.
There is a bust of Montague Dunn in the nursery.
Fidanlıkta Montague'un bir büstü var.
A bust?
Büst, o şu eski şey, rezil egosunun ileri derecedeki kanıtı.
Oh, that old thing. Further proof of that outrageous ego of his.
But why in that room in particular?
Fakat niçin özellikle bu odada?
Oh, I, I don't know.
O bilmiyorum, o daima oradaydı.
It has always been there.
İşaretli çiçek saksıları. Albert'in çalışma yeri. Heykel parçası.
It is strange, because I recovered a fragment of the bust inside the Colonial Collection Room.
Garip çünkü koloni koleksiyon odasının içinde büstten bir parça buldum.
Really?
Gerçekten mi? Hmm, demek ki yanılmışım.
Well, so I am mistaken.
Temizlik sırasında yerini değiştirmek gerekiyor.
It ought to have been removed during the cleanup.
Bu oda oldukça küçük.
This room is so small.
Hmm. Do you know who moved it?
Kimin yerini değiştirdiğini biliyor musunuz?
I have no idea.
Hiçbir fikrim yok. Bay Dunn'un bunu rica ettiğini düşünüyorum.
Surely Mister Dunn requested it. Do you have any more questions like this?
Bunun gibi başka sorularınız var mı?
Because fragments of rock are not my responsibility.
Çünkü taş parçaları benim sorumluluğumda değil.
Evidently.
Belli.
Thank you, Mister Hamish. We shall continue our investigation.
Teşekkürler kral. Kıza soralım bir de. Sen mi değiştirdin lan diyelim. Lan. Ay, arka tarafta mı? Odadan odaya geçiliyor ya.
Poor Mister Montague Dunn. It is so awful.
O kadar korkunç ki. Ha, daha gelmedik mi sana? Tamam, gazeteden araştıralım. Gidelim araştıralım abi. Gidelim araştıralım. Seri. Çıkarımları aç abi. Albert'in hırsı Albert'in aşağılanmasıyla birleşebilir. Albert'in babası Montague Dunn'u öldürmek için bir sebebi var. Dunn, Albert'in kraliyet donanmasına katılma hayalini engellemişti. Aynen olab- olabilir. Olabilir. Seçenek. Hmm, Hamish'in öfkesi yeni müdür? Martin Hamish'in bir sebebi vardı. Onun ve babasının yaşadığı hayat Dunn tarafından çal- çalışmalarını itiba- itibarı çalınarak mahvedilmişti. Ham Hamish, Kev bahçelerinin yönetimini ele geçirmeyi istiyordu. Fakat Dunn hala hayattayken bunun mümkün olmadığını biliyordu. Okey. Ee, Albert'in hırsı falan filan. Okey abi. Burası tıkandı yine. Vardık mı? Tamam, güzel. Ee, arşivlerde ne arayacağız abi? Mektup mu al? Ne mektubu lan? Bay Holmes, bu mektubu yaklaşık yarım yıl önce Abbey çiftliğinden gerçekleşen ve halen yüksek sosyetede konuşulan dedikodusu yapılan olay hakkında size bilgi vermek adına yazıyorum. Bu davanın romantik yönünden etkilenen ve hanımefendiye acıyan bazı insanlar Lady Brackley'e yardım etmek istiyorlar. Ama bu zamana kadar hizmetçisi Therese ile birlikte bütün yardım tekliflerini geri çevirdiler. Dürüst olmak gerekirse ben de bu insanların Sir Equus namına ve parasına konma peşinde oldukça düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz Bay Holmes? Saygılarımla. Ben bir şey düşünmüyorum kral. Sal beni. Şunu bir inceleyelim. Kutsal Sendikanın bir üyesi Kev bahçeleri hakkında bir eleştiri yazmış ve gazetelerde on dört Haziran bin sekiz yüz seksen dokuz davası adıyla basılmış eski bir davadan bahsetmiş. bin sekiz yüz seksen dokuz. Deniz Harbi Savunma Harekatı, Sokağı Skandalı, Copper Banks Deniz Skandalı. Divine Singers Kulübü'nde skandal. Divine Singers Kulübü Tanrı Kral Trement takipçileri tarafından kırk sekiz Gross Sokağı Carleton yolunda kurulmuştur. Bitkilerin ve özellikle ağaçların koruyucuları olan insanlar şimdi soruşturmayla yüz yüze. Bu kuruluşun liderleri finansal bir suç işlemiş. Bu soruşturma sonucunda da hukuki işlemler uygulanmak zorunda kalınabilir. Ayrı, aynı zamanda birçok insan bu soruşturmaya karşı çıkıyor. Hatta hedefi doğayı korumak olan bu özel kuruluşun birçok insanı etkilediği görülüyor. Ta- rakip partinin siyasi temsilcisi de dahil.
Here it is.
İşte burada. Tamam, bunu da bulduk.
And here is the Divine Syndicate's address.
Ve işte Kutsal Sendikanın adresi burada. Mükemmel Montague'una karşı ne hissettiklerini öğrenme zamanı.
Perfect. It is time to find out what they have against Montague Dunn.
Tamam, oraya gideceğiz şimdi.
Of. Tıklayamadım galiba. Kutsal Sendika'nın ne gizlediğini bul. Ne gizlediğini bulayım. Diyalog kur. Tamam, kurarız abi. Yaparız abi.
This place is beautiful, Holmes.
Bu yer güzel Holmes.
Its atmosphere is remarkably soothing.
Atmosferleri dikkat çekici şekilde sakinleştirici.
Let us find someone who can help us.
Bize yardım edebilecek birini bulman için izin ver. Çok iyi lan. Direkt sola girdim. Niye bilmiyorum. Düz gitmeliydim ama buraya giresim geldi. T'ye bas falan diyor. Basarız abi, basarız. Şununla bir konuşalım.
Good day to you, sir.
İyi günler dilerim efendim.
My name is Sherlock.
Benim adım Fidan'ı gü- güçlendiriyorum.
I am exalting the from the trace of elements from the quality.
Bir süre bekleyebilir misiniz? Yapısındaki elementler ve çevre etkilerinin sonucu hepsi etkiler.
Therefore, please mind my gravitationism.
Bu nedenler yer çekimine verdikleri etkiyi de düşünün. Dengeyi müdahale etmeyin. Bozulmuş kesinlikle aradığımız kelime.
Disturbed is most definitely There.
Orada tamamlanmış ortak yaşam.
Completed is the symbiosis.
Hoş gider geldin. Kademi tanıtmam gerekirse ben Yüce Yeşil Mistik'im.
Welcome you are.
The... the Green Grand...
Yüce Yeşil Mistik kendisi mi?
This is me.
Benim kimin ben benim.
Who am I
Kiminle konuşuyorum?
We are two gentlemen who are extremely interested in the uh, uh, vegetation philosophy.
Biz bitki felsefesiyle fazlasıyla ilgili bir bu kuruluşu savunan iki beyefendiyiz.
listening to you?
Dinliyorum sizi.
We should like to take a look around, to immerse ourselves in the wisdom.
Burada yayılan bilgeliğe dalmak için etrafa bir bakmalıyız.
Hmm.
Bu bir anastomoz türü bitki örtüsü, yüceltme ve meditasyon için Kutsal Stokkola Sendikası.
It is a school of anastomosis, the divine scholastic, you may say, the divine syndicate.
Kutsal Sendika demelisin. Ökaryotlar için zafer.
Only true devotees, those whose hearts are ready to spermatophize the sharing of knowledge, are permitted to physically enter our
Sadece gerçek adam, adanmışlar, kalpleri filizlenmeye hazır olanlar, bilgiyi paylaşmakta. Bizim bitki krallığımıza ve onunla bilgilenmeye girmeye hak kazanır.
and, and to be You must.
Ve izin verilmekten kasıt hak etmek, evet. Saksılarınız?
Hmm. We visited Kew Gardens, and we found you.
K bahçelerini ziyaret etmiştik ve sizin sembolünüzü bazı saksılarda gördük.
Coincidence, I am thinking.
Rastlantı olduğunu düşünüyorum.
They would scavenge our refuse.
Artıklarımızı toplamış olmalılar.
It would not surprise me.
Buna şaşırmam.
It was merely an observation.
Sadece bir gözlem. Hazır.
Green Grand Mystic, we are ready to become devotees and gain.
Yüce Yeşil Mistik, kendimizi adamaya ve tapınağa girmeye hazırız.
What is the name of our Lord, our God King?
Lordumuzun, Tanrı Kralımızın adı nedir? Traven, Tanrı Kral.
Our God King's name is Triwan, Green Grand Mystic.
Tanrı Kralınızın adı Traven'dir, Yüce Yeşil Mistik.
Oh, la.
O evet, güzel güzel, sizi sevdim. İşte bilgeliğin yerinin kutsal anahtarı.
Good, I like you.
İstediğin zaman kutsal bağışı yapabilirsin.
Here is the holy key.
Çok teşekkürler.
Thank you so much.
I pray you to taste our fertilizer substance from the burdens of
Gübremizin tadına bakmalısınız. Hayatın bütün ağırlığını alır.
Uh, but
Neden olmasın? Çiğ kök.
raw sap, it is called.
Adı bu. Girişin yanında. Sen nasıl bir manyaksın oğlum ya? Dövme.
Parmak nasırları. Avuç içi hasarı, asit yanığı. Kimyasal uygulama.
Well, we will leave you to your meditation.
Siz meditasyon yaptığınız için rahat bırakıyoruz. Bırakalım abi. Adam takılsın. Şimdi buraya girmeye şey yaptık. Ak kazandık.
A fragment of a flower pot. Fragments.
Saksının parçaları burada. Gizli bir şey. Kılıf. Saksı. Damga. Ne yazıyor? Royal Botanic Gardens. Kev.
The Kew Gardens.
Kev bahçelerinin sembolü. Takas mı yapmışlar? Change. Niye abi? Enteresan. Buralarda bir şey yok galiba. T'yi hemen çıkartıyor yukarıda zaten ya. Basman gereken yerde. Sıkıntı olmuyor o yüzden. Bir içeriye girelim bakalım. Bu ne abi? Gong. Gürültülü bir şey. Girdik kral içeriye. Selamünaleyküm birader.
Praise the
Ulu ağaca şükret, ona şükret.
Pray.
Tamam, bir şey söylemeyecek bu. Şükredelim abi ağaca. Şöyle bir bakalım. Bir şey yok.
This door is locked.
Kapı kilitli fakat açmayı deneyebilirim. Yanımızda usta var lan. Oğlum bu saçma olmuş işte. Yanında usta var. Kapı açıyoruz biz burada. Döndür. Hepsini döndür. Bir dakika abi. Bir dakika. Sakiniz. Tamam. Bir dışa gel. Geldik. Aynen buraya gel şimdi. Aynen. Ha. Bu olmaz. Burası. Aynen. Burası da olmaz. Olmadı. Yine olmadı. Galiba şöyle. Yine olmadı. Böyle. Olmadı. Artık olsun yani. Bu zaten olmaz. O zaman böyle. Böyle herhalde. Ha, okey. Alttaki çizgiymiş o.
Tamamdır. Açıyoruz ya bu kapıları, yapıyoruz bu işi. Usta da burada. Bak hiç istifimizi bozmadan kapı açıyoruz burada. Burası biraz saçma olmuş. Kimyasal şişeler.
This cabinet is full of chemicals.
Bu dolap kimyasallar ile dolu.
They are the same as the ones we found.
Bahçelerindeki laboratuvarda bulduklarımızla aynılar.
That would be enough to perform the most difficult of chemical experiments.
En zor kimyasal deneyleri yapmak için bile yeterlidir. Deney masası.
A vast amount of...
Çok büyük miktarda afyon.
These instruments are used for smoke.
Bu malzemeler afyon içmek için kullanılıyordu. Tamam, herhangi bir şey yok. Ona baktık, oralara baktık. İlgini çeken obje. Küllük. Tamam, çık abi. Bir de şuraya bakalım. Kafes.